İşin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta da yine sizlerden gelen bir soruyla bölümümüze devam ediyoruz. Bu haftaki sorumuz şu. Su soğutmalı motorlar mı yoksa hava soğutmalı motorlar mı daha iyidir diye sormuş bir seyircimiz. Ancak bu soruyu motosikletler için sormuş ama temelinde motor olduğu için ben direkt size yöneltmek istedim. Hangi motorlar daha iyidir?
Şimdi tabii bunu motorlar olarak sorduğu için, yani iki tekerlekli araçlar olarak sorduğu için buna öyle cevap vermek gerekiyor. Çünkü otomobillerde de biliyorsunuz su soğutmalı ve hava soğutmalı otomobiller var ama oradaki kullanılan teknolojiyle buradaki kullanılan teknoloji birbirinden tamamen farklı. Şöyle bir genel cevap vermek istiyorum. Her ikisinin de avantajları ve dezavantajları var. Eskiden motorlarda 10 sene öncesine kadar falan neredeyse motorların %90'ı %95'i iki zamanlı motorlardı. İki zamanlı motorlarda hava soğutmalı sisteme çok daha uygun motorlardı. Daha sonraki senelerde 4 zamanlı motorlar üretilmeye ve motorlarda çok daha yaygın hale geldikten sonra su soğutmalı sisteme geçildi. Hava soğutmalı sistem esasında problemsiz bir sistemdir ve daha az komplike. Motorlar için de çok önemli olan etkenlerden biri de daha az ağır, yani gereksiz ağırlıklara sebebiyet vermeyen sistemlerdi. Daha sonraki senelerde su soğutmalı, özellikle 4 zamanlı motosiklet motorlarında su soğutmalı sistemler uygulanmaya başladı. Bu su soğutmalı sistemlerde tabii ki hava soğutmalılar kadar problem sistemlerdi ama motora ekstra bir ağırlık veriyordu. Yani hava soğutmalı motorda hiç olmayan radyatör, radyatör fanı, hortumlar, borular, devir daim pompası, su devir daim pompası gibi ilave yükler, ilave ağırlıklar getirdi. Bir de bence su soğutmalı sistemin en negatif tarafı özellikle arazide kullanılan motorlarda daha komplike, daha fazla parçadan oluştuğu için işte bir radyatöre bir dal girmesi, bir radyatör hortumunun patlaması, bir radyatör kelepçesinden su kaçırmak veya devir daim pompasının bozulması gibi potansiyel sizin yolda kalmanıza sebebiyet verecek aksamlar eklendi. Halbuki hava soğutmalı motorlarda bu komplikasyonların hiçbiri yoktu. Ama hava soğutmalı motorlarda su soğutmalı motorlar kadar iyi soğuyamıyordu diyebiliriz. Gerçi ona göre o zaman sistemler uygulanıyordu. Aynı santimetre küpten daha az motor gücü üretiliyordu ki fazla zorlamalar, fazla motor ısınmaları yaşanmasın diye.
Yaşanmasın.
Her ikisinin dediğim gibi avantajlı ve dezavantajlı tarafları var ama Kronolojik sıraya bakacak olursak esasında kendi arasında değişkenlikler arz ettiği gibi iki zamanlı motorlardan dört zamanlı motorlara geçiş de aynı süreçte üst üste geldi ve artık günümüzde motorların çok büyük bir kısmı su soğutmalı.
Evet, bunlar da teknolojik gelişmeler ve kaçınılmaz gelişmeler. Biz artık karar vereceğiz. Ya teknolojiyi kullanacağız ya daha eski sistemleri kullanacağız. Zaten konumuz eğer motosikletse bunu daha spesifik bir uzmanına sormak lazım. Çünkü Serdar Bostancı'nın bahsetmiş olduğu gibi nerede kullanacaksınız bu motosikleti? O çok önemli ve hangi tip bir motosiklet bu? Tabii onları da bilmek lazım. Eğer böyle daha uzun yol için düşünülen bir şeyse o zaman hava soğutmalı motor yine iş görür. Çünkü o rüzgarı o süratte alacaktır ama daha sıkışık trafikte kullanıyorsanız, arazide kullanıyorsanız bu veriler değişecektir.
Kesinlikle.
O yüzden siz ne istediğinize karar verip ondan sonra bir uzmanına danışıp ki motosiklet satan yetkililer bunu çok çok daha iyi bilirler. Hangi tip motor hangi motosiklette bulunuyor ve ne tür şartlarda kullanılabiliyor. Ondan sonra daha net bir karar verebilirsiniz. Bu hafta da yine sizlerden gelen bir soruyu yanıtlamış olduk. Sizlerden gelen soruları bekliyoruz ve onları buradan cevaplamaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.